Kediler burada değil tabi. Kedileri buraya koymuyoruz. Kediler ne tarafta? Tabii ki burada. Evet. Mamamız da hazır. Şimdi kediler de var mı burada? Pis pis ki kuşlar gök buradalar bak. Aferin. Aferin paşam. Beyazım. Gel bakalım beyaz. Küçük beyaz gel. Gel. Bak küçük beyaz bak al. Al bak al. Al. Küçük beyaz ye. Büyük beyaz gitti bak. Bir hafta oldu. Senin ablan, senin teyzen yok. Biliyorsun bak. Sen varsın şimdi. Senin ablan, senin teyzen. Annenin çocuğu. İ- iki sene önce. Sen de annenin çocuğusun. Aynı anneden. Sana benziyordu bak. Ha, bekle şimdi veriyorum bak. Guruk guruk kuşlar, guruk guruk, aferin. Heh. İşte o yapay zeka Facebook'takiler para isteyenler hariç, bak bizimkilerde yapay zeka yok bak. Saf organik video kedi. Android'den, telefondan çekilmiş, sohbet edilmiş, saf Android. Şu şeyi de alalım kedi. Kuşu da alalım. Kuşu yine alalım. Senin sehpayı temizleyelim gel. Hoppa. Bak ha. Bunu da buraya koy. Hoppa. Al. Al ye. Bravo. Sen bu yaş mamalarla yolunu buldun. Kedi aynen. Aferin. Dişiye benziyor musun sen? Dişi misin kedi? Sen doğru oldun mu buraya gelirken? Sen doğur. Oldu mu? Al, al götür al. Öbür vahşi kedi doğurmasın demiş. E, o zaten doğuruyor. Klasik. sekiz senedir doğuruyor. Bakalım bu sene de doğuracak mı? Burada. Ama artık eve doğuramıyor çok şükür. Evet. Çok şükür. Bu eve girmeye çalışıyor değil mi? <laughs> Bravo. Aferin kuşlar, aferin. Üstümüz çıplak. Bravo. Kuşlar tam. Kardeşlerin nerede? Siz bir yerde toplanıyorsunuz tabi. Ama sen beni en çok sen beni seviyorsun değil mi? Bravo, aferin, al götür. Bravo. Aferin, götür. Hmm. Paşa paşa. Paşa kızım paşa. Aferin. Paşa kızım. Paşa kızı bu, paşa kızı al. Paşa kızı bu. Bu üstündeki şeyi de, sosu da yalarsın. Kendi kendine. Heh, kedi maması. Sosunu. Hı. Paşa kızı bu. Al. Hadi bakalım. Paşa kızı. Öbür paşa kızı gitti. O paşa kızı yerine sen geldin. Bravo. Evet kuşlar. Bak biz sapasağlamız bugün. Sapasağlam olmayıp ölenler iyi ise cennete girsin. Kötü ise cehenneme boylasın. Biz hiç Allah'tan rahmet eylesin demeyiz. Bravo. Onu ayyaşa da, hırsıza da, çin, her türlü kötülüğe de akrabaları diyorlar. Nur içinde yatsın. Ha, ha, neye nur içinde yatsın? Önce benim kul hakkımı, annemin kul hakkını versin bakalım. Nerede yatıyor? Bravo. O Ayyaş Şerif'in sülalesi o. Neyse biliyorsun değil mi kedi? Bilmiyorsan öğrendim, bravo. Hmm. Benim de annemin ölümünü yıl dönümüne geldik. Birkaç gün sonra şey dağıtırız. Lokma. O ko- komşu ayyaş sahtekarın da adam mı da Mart ayında. He. Akrabaları da kendisinden başkasına zarar vermezdi o. Canım babacığım diyor sahtekar. Önce bizim kul hakkını versin bakalım. Altı altı altı. Bravo. Bravo kedi, bravo.
Bravo kuşlar. Öbür dünyada da alacağımız var inşallah. Bu dünyada da. Bravo. Aferin kedi. Bunları da ye. Hı. Oğlum bunu da ye. Ha, bunu da ye bu. Tabaktan da ye. Tabaktan da ye. Evet, geliyor. Aferin. Tabağı da sıyır. Hmm. Vitamini de al. Anladın mı ki? Aferin pis pis. Götür götür. Hı. Ah paşama. Ah paşa kızı. Öbürü de sokağa indi. Bir hafta oldu. Bu evi bulamaz o. Sen evi buluyorsun da o bulamazdı o ablam teyze. Hmm. O hiç evden çıkmamıştı o. Hadi götür. Aferin kuşlar, aferin. Şimdi sıra sizde. Bu tavşan ayaklı beyaz. He, yavrum bir şey gel. Heh, şimdi sıra kuşlarda. Bak. Kuşlar istiyor. Kuşlar kuşlar. Bana selam çekiyor bak. Hoppa. Tamam. Hoppa. Hoppa. Ki Gorgeouskykhan'ın uçakları bunlar. İHA'ları. Orijinal. Organik. Bravo bak. Ay, bu Kundalini Yoga. Hoppa. Kundalini Rise. Hoppa. Awakening. Hoppa. Tatiana. Hoppa. Kleopatra. Hoppa. Bravo. Bravo kedi. Aynen.